Son oturumumuzun son bildirisine geldik. Yine fakültemizin değerli öğretim görevlilerinden öğretim görevlisi Doktor Sayın Yeliz Tuna birazdan bildirisini sunacak. Erken Cumhuriyet döneminde kadınların sosyo-kültürel kazanımlarının fotoğraf alanındaki yansımaları başlığı altında bildirisini sunacak.
Teşekkür ederim hocam.
Yine çok değerli olarak iki tane kadının üzerine ama yine de spor alanındaki sunumlarda da yine kadınların kazanımlarını görmek bu bildiride de bizim için keyif duyacağı bir şey. Buyurun hocam, söz sizde, yine 15 dakikalık süremiz var. Ben başlatıyorum sizi.
Hocam öncelikle herkesin şahsına Nuri Hocama böyle bir sempozyuma ekibiyle birlikte bu kadar kısa bir sürede hazırlanmış olduğu için bir Cumhuriyet kadını olarak da böyle bir sunumu alarak burada yer aldığım için çok teşekkür ediyorum. Çok da mutluyum açıkça söylemek gerekirse.
Ben de teşekkür ederim katılımlarınız için. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Şimdi benim sunumum, Cem Hocam sizi üzmeyeceğim. 15 dakikayı da çok geçmemeye çalışacağım.
Harikasınız. Tamam.
Çünkü benim daha çok adından da belli olduğu gibi görsel ağırlıklı bir sunum olacak.
<laughs>
Şöyle bir başlayalım. Öncelikle bu konuda Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum ben. Buradan size okuyacağım. İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin? Atatürk'ün kadınların değişimiyle ilgili Cumhuriyet, özellikle Cumhuriyet'in ilanından çok daha önce kafasında belirgin hale gelen, özellikle kadınların, annelerin, bu kurtuluş mücadelesinde zaten ön safhalarda yer alan kadınların ilerlemesi için kafasında sosyal, ekonomik, kültürel pek çok reformu zaten kafasında oturtmuştu ve bunlarla birlikte de hepsi yavaş yavaş Cumhuriyet'in ilanıyla yürürlüğe girmeye başladı. Kadınların erkek egemen bir dünyada seslerini duyurabilme mücadelesi modernleşme sürecine kadar dayandırılır ve Türkiye Cumhuriyeti içinde bu sürecin en fazla ses getirmeye başladığı dönemde erken Cumhuriyet dönemi olarak kabul edilmektedir. Ben bu çalışma ile özellikle 1923 ve 1950 yılları arasında Türk kadını açısından sosyal ve toplumsal alanda meydana gelen değişimlerin hem fotoğraflardaki yansıması hem de fotoğraf sanatına olan olumlu katkıları üzerinde durarak ve kadınların bu fotoğraflarda kadın imgesinin sosyal ve kültürel alanda ele alınış şekli ve konumlanışı nasıldır sorularına cevap vermeye çalıştım. Bu çalışmada erken Cumhuriyet döneminde yine kadınların sosyal kültürel kazanımlarının yansımaları iki açıdan ele alınmıştır. Birincisi, erken Cumhuriyet döneminde kadınlara sağlanan haklar açısından fotoğraflara yansıyan kadın temsilleri ve erken Cumhuriyet döneminde fotoğraf sanatı açısından yaşanan gelişmeler ve kadın fotoğrafçılar, ama bu döneme denk gelen özellikle iki isim üzerinde durmak istedim ben. İlerleyen sunumda, ilerleyen zamanda göreceksiniz.
Bu döneme ait fotoğraflar kadınların toplumsal ve kültürel değişimdeki rollerini ve kazanımlarını belgelemek amacıyla önemli bir kaynak olarak hizmet etmektedir ve bu dönemdeki toplumsal değişimlerin ve kadınların aktif katılımının görsel bir tarihçesi olarak arşivde de yerini almıştır. Şimdi bu fotoğraflara geçmeden önce biraz daha görsel olarak bu kadının değişimini belgeleyen, yansıtan fotoğraflara geçmeden önce özellikle kadınlara verilmiş reformlar, kadınlara verilmiş haklar demek istemiyorum çünkü zaten bence bu haklar olmalıydı ama tek tek neler oldu bir ufak bahsedelim. Fotoğraflarda bunların yansımasını da sizlere göstermeye çalışacağım. Eğitimi tek yapı altında toplayarak kadınlarla erkeklere eşit eğitim olanakları sağlayan Tevhidi Tedrisat Kanunu, Kıyafet Kanunu, Türk Medeni Kanunu ve yatısız okullarda tedrisatın muhtelifleştirilmesi, yani karma eğitim, sonra yerel ve genel seçimlerde ki Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı birçok Batı ülkesinden çok daha önce verilmiştir, tanınmıştır. Bu dönemde kadınlardan beklenen bazı şeyler vardı. Ulus devletin batılı ve modernliğini temsil edecekti. Kamudaki alanındaki görünümleri, çalışma yaşamına girmeleri, kılık kıyafetleri, eğitim ve sosyal yaşamdaki yasal hakları ile özel alandaki görevlerini ihmal etmeyecek. Çünkü Atatürk'e göre de kadın her şeyden önce, evet bu alanlarda görünür olacaktı ama her şeyden önce iyi bir eş, iyi bir anne rolünü ihmal etmeyecekti ve hem de ulus devletin modernliğinin taşıyıcılığı görevini üstlenecekti. Şimdi kadınların sosyal ve kültürel alanda yaşadığı değişimler üzerinden fotoğraflardaki yansımalarına bakmak istiyorum. Önce kadınların kamusal alanlara katılımı. Erken Cumhuriyet döneminde kadınlar toplumsal yaşama daha fazla katılarak topluluk etkinliklerine, okullara, kamu binalarına ve iş yerlerine daha fazla dahil olmuşlardır ve bu kamusal alanlarda kadının görünürlüğünü arttırmıştır. Pek çok erkekle aynı ortamlarda bulunarak avukat, savcı vesaire olma yolunda ilk adımlarını atmışlardır. Toplumsal mitinglerde, yürüyüşlerde, bu bir cumhuriyet yürüyüşünden örnek mesela. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Aslında sunumun sonunda söyleyecektim. Burada göstermiş olduğum fotoğrafların pek çoğu hocam ve değerli konuklar, Mert Rüstem koleksiyonunda, Hamza Rüstem koleksiyonunun arşivinden alınmıştır. Dolayısıyla bu tür belgelere ulaşmak da internetin dışında bazen zor olabiliyor yüksek çözünürlüklü fotoğraflara ulaşmak. Kendisine de bu vesileyle teşekkür etmiş olayım. Deminki fotoğraf bir cumhuriyet yürüyüşündendi. Bunun dışında fabrikalarda, kamusal alanlarda kadınların gördüğünüz gibi bizzat çalışmaya başladığını, hatta çoğu zaman erkeklerden çok daha fazla görevlerde bulunduğunu fotoğraflarda görmekteyiz. Bu fotoğrafların tamamı, ben altlarına tarihlerini yazmadım, yerlerini de yazmadım ama 1923 ile 1950 yılları arasında çekilmiş olan fotoğraflar.
Yine aynı öğretmenlerle birlikte gördüğünüz gibi eğitimde kadın ve erkek omuz omuza mücadele edebiliyor. Moda ve giyim, ki moda ve giyim konusunda özellikle Atatürk çok önem veriyordu ki kendisinin kıyafetlerinden de biliyorsunuz, görüyorsunuz. Batılılaşma noktasında modern kıyafet her zaman Avrupa'dan örnek alınan ve işte bize özellikle entegre edilmeye çalışılan ama biraz önce Damla hocamızın, Eren hocamızın görsellerinde de gördük. İşte şapka, işte beyaz takım elbiseler vesaire bunun gibi giyim tarzları da önemliydi. Ama bunlardan aslında şöyle bahsetmek lazım. Özellikle 1930'lu yıllarda devlet destekli çeşitli enstitüler, biçki dikiş kursları açılıyor ve Türk kadınının özellikle dış görünüşüne belki de en çok yansıması olan, biraz önce Damla hocamızın da görsellerini gösterdi, Sümerbank'ın 1933 yılında açılması ve fabrikalarda üretilen bu yerli üretimle hem ekonomik yaşamı teşvik politikaları oluyor hem de kadınların daha modern giyinmesine vesile olmuş oluyor. 1925 yılını ben bu sözlerin bazılarını kendime özellikle belirleyerek sizlere de okumak istediğim için burada not aldım. 1925 yılında Atatürk kadınların giyim ve kuşamı ile ilgili şunları söylüyor. Kadınlarımızın yüzlerini dünyaya göstermelerine izin verelim ve dünyayı daha yakından görüp tanıyabilmeleri için gözlerini açmalarını sağlayalım. Bunda korkulacak hiçbir şey yoktur. Bu önüne geçilemeyecek bir gelişmedir. Bu yolda atılacak olumlu adımlar ulusumuz için daha tatmin edici ve başarılı sonuçlar almamızı sağlayalım. Burada iki yönlü düşünülebilecek bir kavram. Şimdi moda ve giyim konusunda 1923 ve 1950 dikkatinizi çekmek isterim. Kadınların kıyafetlerine, şıklığına ve işte uyumlarına lütfen dikkat edin. Ve fotoğraf çektirmeye başlanması da burada çok enteresan. Eren hocamız belki daha konuya da vakıftır. Yıldız Moran aslında bahsedeceğim sunumun sonlarına doğru. Biraz Cumhuriyet döneminin son dönemine, erken Cumhuriyet döneminin son dönemine denk geliyor ama öncesinde reformlarla birlikte kadınlar fotoğraf çektirmeye de merak salıyorlar. Ve kendilerinin evet güzelleşmeye başlaması, Batı'dan, Avrupa'dan aldıkları, gördükleri işte dergilerle vesairelerle kendilerindeki bu şeyi göstermek istiyorlar ve fotoğraf çektirmeye de bir merakları oluyor. İşte 1944 yılında bu Kadifekale'den bir İzmir Kadifekale'den ve o zaman köşelerinde de aslında tam çıkmamış benim aldığım yerden ama Foto Salih, Foto Rekor, Foto Yıldız gibi böyle fotoğrafçılar da türemeye başlıyor erken Cumhuriyet döneminde. Belki bunlar ayrı bir inceleme konusu olabilir. O zamanki fotoğraf stüdyoları, fotoğrafçılar vesaire. Ama gördüğünüz gibi kadınların kıyafetleri belki de şimdi de mumla aradığımız Kıyafetler olabilir diye dokundurmak isterim naçizane.
Yeliz Hocam, interaktif gibi bir önceki o dört tane bayanın fotoğrafının il olarak, şehir olarak neresi? Yani şimdi ben bunu görsem mesela New York, New York derim.
Hocam daha ben söyleyeyim mi neresi?
Evet.
Sizce neresi hocam?
İzmir mi?
İzmir'den o kadar çok görüntü ve fotoğraf var ki hocam. O yüzden ve interaktif gibi yapıyorsak ve ben oturumun son konuysam hocam sizden de.
Evet, bayağı reklam fotoğrafı gibi yani. Şey, güncel aktüel bir fotoğraf gibi değil yani.
Evet yani bu arada reklam fotoğrafları olarak da var. Bir seri de var bu başka kadınların bu şekilde.
Yani en baştaki Nicole Kidman mesela.
Sümer Bank'ın ve farklı ürünlerin reklamları da başlıyor bu arada yapılmaya.
Evet tabii.
Ama İzmir'den şu mesela Kadifekale'de olan ve başka yerlerden de İzmir'den çok fazla fotoğraf var. Yani ne mutlu İzmir'de yaşıyor olmaktan diyeyim bu arada. Bu şekilde görsellerle. Şimdi aile çok önemli. Neden aile önemli? Özellikle medeni kanunun kabulüyle şükürler olsun aile hukuku bölümünde köklü bir hukuk reformu yaşama geçiriliyor. Ve medeni kanunla kadınlar evlenme, boşanma, mal varlığı, miras gibi konularda erkeklerle eşit konuma getiriliyor. Ve evlenme yaşının belirlenmesi ve resmi nikahın kabulü kadın haklarının güvencesi oluyor. Şimdi ben bu işte Stüdyo Rekor yazıyor mesela, Foto Cumhuriyet yazıyor altında. Bunları mezattan buldum bu iki fotoğrafı. Erken Cumhuriyet dönemi gelin damat fotoğrafları diye geçiyor. Biraz Osmanlı dönemine kafalarımız giderse hiç böyle fotoğrafların bulunamayacağını, Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte aslında kadının ailede resmi nikah konusunda özellikle ne kadar modernleşmeye başladığını da görsellerden görüyoruz. Bu İzmir'den bu arada bu fotoğrafta. Mert Rüstem, Hamza Rüstem koleksiyonundan aldığım için o kendi ailesinden birinin fotoğrafını koymuş. O yüzden İzmirli bir gelin kendisi. Yine aile fotoğrafları içerisinden ve eşleriyle birlikte fotoğraf çektirme istekleri oluyor. Daha doğrusu istekleri diyemem, hakları da oluyor artık kadınların bu şekilde. Şimdi hocam anlatırken, Utku hocam anlatırken sporla ilgili, sizin kadınlarla ilgili özellikle ilk kadın olimpiyata katılan kadın, onu kendimde eksikliğini de fark ettim. Kadınlar tabii ki Cumhuriyet'in ilanında erken Cumhuriyet döneminde bu konser, spor, tiyatro gibi sanatsal aktivitelere de çok fazla düşkün olmaya başlıyorlar. Bir de kendileri de bunların içinde yer almak istiyorlar. Dolayısıyla bu dönemden kendileri de tiyatroya katılarak gördüğünüz gibi tiyatro sahnelerinden görselleri de var. Ve işte tenis oynuyorlar, voleybol oynuyorlar. İşte Utku Hocam'ın anlattığı gibi olimpiyatlara katılan erken Cumhuriyet döneminde kadın sporcularımız var. Hat sanatıyla, değişik grafik sanatlarıyla uğraşıyorlar.
Resim sanatı var, müzik sanatı ile ilgili var. Siyasi katılım aslında benim konum çok değil ama buradan iki tane görsel, iki üç tane görsel göstermek istiyorum çünkü bizim için önemli. Bir kadın olarak bunu da söylemeden geçmek istemeyeceğim. Sonuçta oy hakkının tanınması 1934 yılında bu döneme denk geliyor ve bu sürecin de en önemli parçalarından bir tanesi kadınlar artık kendileri de seçme hakkına sahip oluyorlar bu konuda. Eğitim Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte özellikle en önem verdiği konulardan bir tanesi. Bu dönemde modernleşme projesi, Atatürk'ün bu modernleşme projesi kapsamında kadının toplumdaki konumuna önemli bir ayrıcalık tanınıyor ve kadınların her alanda eğitim alması isteniyor. Kızlarımızın vatan ve milletin yüksek menfaatlerini savunup koruyabilecek kabiliyette yetiştirilmesi milli eğitimde esas tutulmalıdır ve kız çocuklarımıza entelektüel yetkinlik kazandırılması elzemdir diyor Atatürk bundan kaç yıl önce. Buradan fotoğraflar paylaşacağım. Şimdi bu dönem aslında biraz önce, biraz sonra slaytlarda da bahsedeceğim. En önemli kurumlardan bir tanesi köy enstitüleri, halk evleri ve bunlarla hatta köy enstitülerinden hala görüştüğünüz kişiler de olabilir. Onların o zamanki aldıkları eğitim gerçekten hala geçerliliğini koruyan eğitimler. Şimdi Ayşe Mayda'yı bilir misiniz? Bilmiyorum, İzmir'de köklü olarak yaşayanlar bilir. Türkiye'nin ilk ortodontist kadını ve kendisi İzmirli. Bu diploması İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun. Kendisinin burada İzmir Türk Koleji'nin yanında Mayda Konağı diye bir konak evi, köşkü de vardır. Mayda Köşkü diye şeyde Üç yolun ilerisinde Hatay tarafında. Ve Türkiye'nin ilk ortodontist kadın doktoru kendisi. Yani diş doktoru, diş tabibi ve onun da o dönemki fotoğrafları var. Yine enstitülerden kadınların işte laboratuvardan, ondan sonra bu yan taraftaki Balıkesir Enstitüsü'nden bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi kadınlar aktif olarak son derece modern bir şekilde eğitimlerini alıyorlar. İşte bahsettiğim gibi 1932 yılında halk evleri açılıyor. Ve halk evlerinin aslında benim konumla ilgili en önemli özelliklerinden bir tanesi, burada fotoğraf kursları da başlıyor. Ve kadınlar fotoğraf kurslarına özellikle çok fazla önem vermeye başlıyorlar. Fotoğrafçılık öğrenmeye başlıyorlar. İşte ilerleyen süreçlerde pek çok aslında kadın fotoğrafçı çıkıyor ama benim özellikle üzerinde duracağım Eren hocamızın da çok güzel anlattığı Yıldız Moran ve Semiha Es'ten bahsedeceğim size. Ama ondan önce size şunu da söyleyeceğim. Fotoğrafçılıkla ilgili bu dönemde ne yapılmış? 1933 yılında mesela Ankara Halk Evi tarafından Cumhuriyet'in ilk fotoğraf yarışması düzenleniyor. Ve bu yarışmaya katılan fotoğraflar Türkçe, Fransızca ve İngilizce olarak 3 dilde hazırlanarak Ülke dışına Türkiye'yi tanıtmak amacıyla gönderiliyor. İşte bu fotoğraflarda da kadınların olduğu, işte kadınlara dair fotoğraflar. İsmet Paşa Kız Enstitüsü bir dikiş atölyesi, yukarıdaki, aşağıdaki bir mutfak sanatları enstitüsü İsmet Paşa Kız Enstitüsü'nde. Aşağıdaki de Ankara Kız Lisesi. Bu albümde Türkiye'yi yabancılara tanıtmayı hedefleyen albümde kadınlara dair ben 3 tanesini aldım ama daha fazla görsel de var. Cumhuriyet'in ilanı ile aslında şöyle, 1932 yılında özellikle nüfus kağıdı, pasaport ve resmi evraklara fotoğraf konması zorunluluğuyla fotoğraf çektirmek istemeyen bir kısım da mecburen stüdyolara gidiyor. Tabii ki o zorunlu halde olduğu için özellikle portre fotoğrafçılığının yaygınlaşması ve vesikalık fotoğrafının günlük yaşantımıza ve nüfus cüzdanımıza girmesiyle başlayan süreçte de zorunlu da olsa insanlar fotoğrafla tanışmış oluyorlar böylece. Yani aslında bu erken Cumhuriyet dönemi söz üzerine kurulu bir toplumdan yazı ve fotoğraf toplumuna geçiş ve Osmanlı döneminde azınlık stüdyolarının tekelinde olan fotoğrafçılığın hızla günlük yaşamın bir parçası haline gelmesine sebep oluyor. Ve insanlar bu stüdyoya girdikten sonra, daha doğrusu stüdyonun tadını aldıktan sonra fotoğraflar çektirmeye başlıyorlar kadınlar özellikle. Günümüzde de kadınların aktif olarak fotoğraf çektirmeyi sevmesi belki <laughs> daha o zamandan geliyor olabilir hocam. Fotoğraf...
Toparlayalım mı hocam ufaktan?
Hocam toparlayamayacağım. En son ben sunarım diye.
<laughs> İyi, hadi. <laughs> Mekan bizim.
<laughs> Az kaldı hocam, özür dilerim.
Tamam. Yok estağfurullah, ben özür dilerim.
Stüdyolarda fotoğraf çektirmeye başlıyorlar ve buna gerçekten bir hayli alışıyorlar. O döneme ait stüdyoda çekilmiş bol miktarda kadın fotoğrafı mevcut. Bu işi seviyorlar kadınlar. Çok kısa Keriman Halis'ten bahsetmeden olmaz. Belki de biliyorsunuzdur. Türkiye güzeli ama dünya güzeli seçiliyor 1932'de ve Atatürk ona Ece unvanını veriyor. Ve ilk Türk Dünya Güzellik Kraliçesi Keriman Halis'in de bol miktarda hem stüdyoda hem açık havada fotoğrafları çekiliyor. Burada sadece şu Atatürk'ün şu ufacık sözünün alt kısmını okumak istiyorum. Diyor ki, analarınızın ve atalarınızın oldukları gibi yüksek kültürde ve yüksek faziletle de dünya birinciliğini elde tutun diyor. Sadece güzellik olarak değil, diğer konularda da olmasını istiyor ve Atatürk buna çok destek veriyor ve güzellik yarışmaları da o dönemde aktif olarak devam ediyor. Sadece şuradan bunu söyleyeceğim. Atatürk sanatçılara çok büyük önem veriyordu. Alnında ışığı ilk hisseden insan olarak sanatçıyı nitelendiriyordu. Hatta fotoğraf sanatına verdiği değer de Cemal Işıksel'i kadroya atamasından, kendi fotoğrafçısı olarak bir kadroya atamasından çok belli. Ve kadınlar bu dönem fotoğraf sanatında öğrenerek önemli figürler hale geliyorlar. İki tane önemli fotoğraf sanatçısından bahsederek bitireceğim hocam, toparlayacağım.
Tabii ki.
Bunlardan bir tanesi Semiha Es. Semiha Es erken Cumhuriyet döneminde özellikle 1940'lı yıllarda fotoğraf çekmeye başlıyor. Fotoğraflarıyla Türkiye'ye Kore Savaşı'nı ve Vietnam Savaşı'nı anlatan Türkiye'nin ilk kadın gezi ve savaş fotoğrafçısı kendisi. Benim için gerçekten fotoğraflarına baktığımda çok etkilendim. Çünkü O dönem savaşta kesilen kollar, işte ölen askerler vesaire Kore ve Vietnam Savaşı'nda bunları fotoğraflayarak Türkiye'ye savaşta neler olduğunu bir foto muhabir olarak aktaran bir fotoğrafçı, önemli bir kadın fotoğrafçı. Yıldız Moran'dan Eren hocamız çok sıklıkla bahsetti. Çok önemli bir fotoğrafçı kendisi de Yıldız Moran. Aslında şurada Semiha Es'le ilgili şeyi söyleyeceğim. Semiha Es, eşi Feridun Es vasıtasıyla aslında başlıyor. Evlendikten sonra fotoğraf çekmeye başlıyor. Yıldız Moran evlendikten sonra bırakıyor dedi ya, orada içime bir dert oldu. Hemen söylemek istedim.
Evinin kadını olmuş oldu.
Semiha Es de kocasıyla evlendikten sonra Feridun Es bir gazeteci ve kendisi ona fotoğrafı öğretiyor. O saatten sonra da fotoğraf elinden ayrılmıyor ve yıllarca 100 küsur yaşında ölüyor ve o zamana kadar fotoğraf çeken birisi. Yıldız Moran'la da Anadolu'yu karış karış geziyor. O dair ne varsa kaydını tutuyor. Bu iki fotoğrafçı erken Cumhuriyet dönemine denk gelen çok sevdiğimiz fotoğrafçılardan da olduğu için bunlardan bahsetmek istedim. Ve son olarak şunu söyleyeceğim. Kendim de Güzel Sanatlar Fakültesi'nde fotoğraf eğitimi almış bir insan olarak ve daha sonra da şu anda Güzel Sanatlar Fakültesi'nde fotoğraf hocası olmuş birisi olarak sadece bir Cumhuriyet kadını olarak bu sunumu yaparken Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önderimize Atatürk'e sonsuz saygı ve minnet duygularımla sempozyumda son konu olarak bitirmek istiyorum. Herkese de teşekkür ederim.
Harikasın hocam, sağ olun. Evet, Yeliz Hocama da bize sunmuş olduğu Türkiye kadınının fotoğraflarla bize yansıması ve bu kadınların bize sunduğu bu estetik güzel değerleri de sunmasına ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim. Atatürk'ün önünde güzel oluyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun hocam.